Atılmış kola kutularından tava yapıyorlar. Hiç düşündünüz mü? Bir zamanlar içecek kutusu olan bu alüminyumlar şimdi yepyeni bir tavanın ham maddesi. İlk olarak ince kum dikkatlice eleniyor ve tava kalıbının alt kısmına sıkıca bastırılıyor. Daha sonra bu kalıp yere ters çevrilerek yerleştiriliyor. Üzerine ahşap bir çerçeve konuyor ve işçi kalıbı oluşturmak için kum serpmeye ve sıkıştırmaya devam ediyor. Erimiş alüminyumun döküleceği bir delik açılıyor. Bu açıklık genişletiliyor ve kum çatlamasın diye kenarlarına su sürülüyor. Kalıp dikkatlice kaldırılıyor ve dış kenarlarına tekrar su sürülüyor. Bu hem çıkarılmasını kolaylaştırıyor hem de kalıbın şeklini koruyor. Sonra kalıp tekrar yerine yerleştirilerek içine erimiş alüminyum dökülerek boşluk oluşturuluyor. Kola kutuları yüksek sıcaklıkta eritiliyor. İçindeki yabancı maddeler ayrıştırılıyor ve sıvı metal dikkatlice kalıba dökülüyor. Soğuyup katılaştıktan sonra kalıp sökülüyor. Kum tabakası temizleniyor ve fazlalık metal kesiliyor. Son olarak işçi suya batırılmış bir fırçayla kalan kumları temizliyor ve yüzeyi düzeltiyor. Ve sonuç parlak, dayanıklı ve yepyeni bir alüminyum tava.